Ahimsa, Sanskritçe'de zarar vermeme ya da şiddetsizlik anlamına gelir. Özellikle Hinduizm, Budizm ve Jainizm gibi Hint kökenli öğretilerde temel bir etik ilke olarak yer alır. Bu kadim anlayış, yalnızca fiziksel şiddetten uzak durmayı değil, aynı zamanda düşünce, söz ve niyet düzeyinde de hiçbir canlıya zarar vermemeyi kapsayan kapsamlı bir felsefedir. Ahimsa, yaşamın birliğini ve tüm varlıkların kutsallığını esas alarak bireyin hem iç dünyasında hem de toplumsal ilişkilerinde şefkat, anlayış ve sorumlulukla hareket etmesi gerektiğini öğütler. Jainizm'de ahimsa, ruhun saflığını korumanın ve karmadan arınmanın vazgeçilmez şartı olarak kabul edilir ve özellikle kendilerini bu yola adamış insanlar için mutlak bir yaşam tarzına dönüşmüştür. Budizm'de ise ilke sekiz aşamalı asil yol içinde yer alan doğru eylem ve doğru niyet ilkeleriyle bütünleşir. Hinduizm bağlamında ahimsa, dharma yani doğru yaşam ilkesinin temel taşlarından biridir. Ahlaki ve ruhsal olgunluğun bir göstergesi olarak yüceltilir. Ahimsa'nın simgesi açık bir el figürüdür ve genellikle avuç içine yerleştirilmiş ahimsa kelimesiyle birlikte tasvir edilir. Bu semboldeki açık el dur anlamına gelir. Yani şiddete, zarara ve kötülüğe karşı bir uyarıdır. Engelleme jestidir. Beş parmak Jainizm'de bir yemini temsil eder. Bazı versiyonlarında avuç içinde bir tekerlek yer alır. Bu da evrensel etik yasayı ve sürekli ahlaki farkındalığı simgeler. yirminci yüzyılda Gandhi, ahimsa ilkesini yalnızca bireysel bir erdem olarak değil, aynı zamanda politik bir strateji olarak da tanımlar. Onun öncülüğünde geliştirilen direniş hareketi, Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinde şiddetsiz direnişin etkili gücünü tüm dünyaya kanıtlar. Gandhi'nin yaklaşımı yalnızca Hindistan'da değil, ondan sonraki yıllarda Martin Luther King, Nelson Mandela gibi liderler aracılığıyla küresel sivil haklar hareketlerine de ilham vermiştir. Günümüzde ahimsa sadece dini veya felsefi bir öğretiden ibaret değildir. Aynı zamanda hayvan hakları, çevresel duyarlılık ve savaş karşıtlığı gibi hareketlere de ilham verir ve ilkesel bir sembol olarak yaşamaya devam eder. Bu nedenle ahimsa modern kültürde moda stillerine, yoga stüdyolarına kadar pek çok alanda görsel ve düşünsel bir ifade biçimi olarak kendine yer bulmuştur. Peki siz bu sembol hakkında ne düşünüyorsunuz?